Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olan arkadaşlarımıza özel kapattım. Sizler için Ekim ayına özel iş, para, kariyer falı olsun istedim. Bu içerik çok sevildiği için bununla devam ediyoruz. Dilerim ki güzel şeyler duyarsınız. Gönlünüzden geçenler çıkar fincanınızda. Ayrıca yine bu süreçte sizlere rehberlik edebilsin diye mini de bir tarot açılımı oluşturacağım. Ben kartlarımı siz sevgili ikizler için karıştırıyorum. Fakat lütfen siz de kartlarıma konsantre olun. Olun ki en doğru rehberliği alabilelim sevgili ikizler. Evet, şimdi hazırsanız mini açılımımızı oluşturmaya başlıyorum. Fal yorumumdan sonra yorumlamak üzere kartlarınızı çekiyorum. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken WhatsApp ya da Instagram üzerinden mesaj yoluyla benimle iletişime geçmek. Her ikisi de şu anda tam karşınızda duruyor sevgili ikizler. Evet, herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım. Hemen şöyle anlayan arkadaşlar bir göz atsınlar istiyorum, bir fikir sahibi olsunlar istiyorum. Daha sonra ben kendi gördüklerimle ve hissettiklerimle devam edeceğim. Şöyle herkes gördüyse iş, para, kariyer dediğim için, o niyetle kapattığım için elbette ki gördüklerimi bu konu başlığı üzerine değerlendireceğim. Şimdi burada bir sürü yol var ama bu yollar seyahat yolu değil. Bu yollar sizin kafanızdaki e, planlar. Şimdi çok fazla e, plan var gibi duruyor. Yani adeta A planı, B planı, C planı diye kafanızda böyle e, kurduğunuz, e, projesini oluşturduğunuz bazı şeyler var. Örneğin bir iş mi kurmak istiyorsunuz? Ya işi kurarsam e, şu şekilde ilerlerim ama kuramazsam benim bir de şöyle bir planım var gibi. Ya da bir yatırım mı yapmak istiyorsunuz? E, işte şuraya bir yatırım yaparım ama e, benim bir de şöyle bir planım var gibi. Yani böyle kafanızda e, A planı, B planı olmak üzere birkaç tane planınız var. Ben tabii ki bunları örnek olarak verdim. Bunlar yine işle ilgili, parayla ilgili, kariyerle ilgili bambaşka şeyler de olabilirler. Önleri açık. Bu planların önleri açık. Yani e, hayat yoluyla alakalı gerçekten desteklendiğiniz bir aydasınız. Kafanızdan geçenler, yapmak istedikleriniz, idealleriniz, planlarınız, projeleriniz, bunlarla ilgili e, yolunuz açık ve destekleniyorsunuz gibi duruyor Allah'ın izniyle sevgili ikizler. Bunun yanı sıra bakın, Birinin bir meselesini çözüyorsunuz. Yani e, bu ailenizden biri olabilir, bu özel hayatınızdaki insan olabilir, bir arkadaşınız olabilir. Böyle bir sorununu, sıkıntısını sizin de yardımınızla Ekim ayında çözüyor. Ve e, bu kişi kimse sizin için belli ki önemli birisi. Çünkü siz de o, o sorunu çözmekte yardımcı olacağınız gibi e, sorun çözüldükten sonra da en az onun kadar sevinip bir de üstelik bir kutlama yapacaksınız gibi duruyor. Yani belki bir kardeşinizin e, bir sıkıntısı var, onu halledip sonrasında beraber bununla bir kutlama yapmak gibi, bununla ilgili bir kutlama yapmak gibi. İnşallah <clears throat> anlatmak istediğimi anlatabilmişimdir sevgili ikizler. Bakın ayrıca çok güzel bir süreç sizi bekliyor. Yani Ekim ve sonrası iş anlamında sizin için hakikaten çok daha iyi olacak gibi duruyor. Çünkü burada parlayan bir <clears throat> yıldız var ve bu yıldız sizsiniz sevgili ikizler. Yani uzun zamandır işte sıkıntı yaşıyorum, e, istediğim gibi bir işte çalışamıyorum ya da istediğim işi bulamıyorum e, diyorsanız bakın Ekim ve sonrası sizin döneminiz başlayacak gibi duruyor. Burada kahve bana diyor ki bir yıldız gibi parlayacaksın. E, zaten kendi kafanda hayallerin, ideallerin açısından zaten çok destekleniyorsun ama bir de ekstra böyle sanki ilahi olarak da bir destek durumu söz konusu. Sevgili ikizler, böyle e, hakikaten şimdiye kadar yaşanılan bütün sıkıntılar tersine dönecek Allah'ın izniyle ve siz o e, hak ettiğiniz, hayalini kurduğunuz işinize, paranıza, kariyerinize bundan sonrası için birkaç adım daha, bir adım demeyeceğim, birkaç adım daha yaklaşacaksınız gibi duruyor. Ve bakın en önemlisi ne biliyor musunuz? Burada bir e, adalet terazisi var. Yani yakın geçmişte bir haksızlığa uğradıysanız, çalıştığınız iş yerinizde olabilir. Ee, yine böyle parasal olarak bir dolandırılma vesaire yaşamış olabilirsiniz. Ee, yanlış bir yatırım yapmış olabilirsiniz. Yani birinin yanlış yönlendirmesiyle zarara uğramış olabilirsiniz. Böyle bir haksızlığa uğradıysanız artık ilahi adalet sizin için çalışmaya başlıyor. Bu da çok güzel bir yerde, çok güzel bir şekilde çıkmış diyorum ve hemen tabağa geçiyorum efendim. Şimdi tabak akarken, şekillerin meydana çıkmasını beklerken <clears throat> her zaman olduğu gibi bunun genel bir fal olduğunu da sizlere bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Genel fallarda ne diyorum ben hep, bilen arkadaşlar mutlaka ve mutlaka yükselen burçlarını da takip etsinler. Hatta bilen arkadaşlar mümkünse ay burçlarını da izleyip dinlesinler ki kendileri adına daha iyi bir öngörüde e, bulunabilsinler. Bu önemli bir ayrıntıdır. Bunu lütfen unutmayalım. Artık eski aboneler bunu duymaktan sıkıldılar biliyorum ama aramıza günden güne yeni arkadaşlar katıldığı için her defasında tekrar ediyorum.
Ve tabak artık aktı. Bütün şekiller meydana çıktı. Sizler de gördüyseniz yine kendi gördüklerimle devam edeceğim. Bu arada e, Instagram kullanıyorsanız mutlaka Telveci Kız Instagram hesabımı takip edin. Çünkü orada da güzel içerikler üretmeye çalışıyorum. Aynı zamanda da yapmış olduğum enerji çalışmalarından, yani nazar, e, dişil enerji arttırma, e, sevgi bağı gibi yapmış olduğum çalışmalardan da orada sıklıkla bahsediyorum. E, fikir sahibi olmak için ve o, orada da ürettiğim, çektiğim içerikleri kaçırmamanız için mutlaka hesabımı takip alın sevgili ikizler. Şimdi tabağa gelecek olursam, bir şeylerin e, dengesini bulmaya çalışıyorsunuz. Bu ne demektir? Yani örneğin yakın geç, yakın geçmişte e, belki biraz fazla harcama yaptınız, belki biraz böyle ipin ucunu kaçırdınız. Şimdi artık e, benim bunu toparlamam lazım diyorsunuz. Ya da çalışıyorsanız iş yerinde belki biraz böyle safsakladınız, işleri biriktirdiniz. Şimdi bunu dengelemem lazım, bu ayarı bir tutturmam lazım diyorsunuz. Böyle bir <clears throat> dengelemeye çalıştığınız bazı şeyler var. Ama onun da hakkından geliyorsunuz. Yani neyi dengelemeye çalışıyorsanız Allah'ın izniyle onu da başaracaksınız sevgili ikizler. Ee, bakın fincanda yıldız gibi parlıyorsunuz demiştim. Burada da bir merdiven var. O merdiveni hızlı adımlarla çıkıyorsunuz. Özellikle kariyer anlamında beklentiniz varsa, e, ben işte terfi bekliyorum, tayin bekliyorum, atama bekliyorum vesaire. Böyle bir beklentiniz varsa sizler çok çok şanslısınız. Ee, Ekim ayın ayı ile birlikte güzel e, şeyler olacak gibi duruyor Allah'ın izniyle sevgili ikizler. Bunu da çok beğendim ama nazara ne olur dikkat edin. Çünkü yine üzerinizde bir e, negatif enerjiler maalesef ki var ve bunun sebebi de kem gözler, bilginiz olsun. Ve siz de çok etkileniyorsunuz. Aynı zamanda çalışan, iş hayatının içinde olan sevgili ikizlerin gizli düşmanlara da çok dikkat etmesi gerekiyor. Her iş yerinde mutlaka oluyor zaten ama size böyle bir saran, tabiri caizse saran, kafayı sizle bozmuş, sizi böyle kendine takıntı yapmış biri çıkıyor. Sizinle biraz uğraşacak gibi duruyor. O kişiye karşı dikkatli olun. Siz eminim onun kim olduğunu zaten tahmin edebiliyorsunuzdur. Tahmin ettiğinizi düşündüğüm için de dikkatli olun diyorum ve kahve yorumumu burada sonlandırıyorum. Zaten beni yakinen takip edenler bilirler. Ben genel fallarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insan hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin.
Evet, şimdi videomuzun başında sizler için mini de bir tarot açılımı oluşturmuştum. Daha iyi bir rehberlik sunabilmek için. Kartlarınızı tek tek açacağım ama açmadan önce kendim için minicik bir ricada bulunacağım efendim. Videomu beğendiyseniz böyle videoların devamı için, bana motivasyon için ve tabii ki aramızdaki alma verme dengemiz için realde de beğenerek lütfen beni desteklemeyi ihmal etmeyin. Ve belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz diyerek kartlarımı açıyorum. Bu arada ilk defa sesimi duyanlar varsa bunu yorumlara mutlaka yazsınlar. O yorumları okumak çok çok hoşuma gidiyor. Şimdi sevgili ikizler, bakın altıncı hissinizin çok yüksek olacağı bir dönem başlıyor sizler için. E, aklıma gelen başıma geldi diyeceksiniz. O yüzden güzel şeyler düşünmeye çalışın lütfen. Hani hep deriz ya, madem aklımıza gelen başımıza geliyor, o zaman aklımıza güzel şeyler gelsin. Altıncı hissinizde gerçekten e, kolay kolay yanılmayacağınız e, hissiyatlar içerisinde olacaksınız. Birine karşı ya da bir duruma karşı, bir olaya karşı ve bu o, durum sizi hem mental olarak hem ruhsal olarak yükseltecek. Yani bir şeyleri öngörebilmek, bir şeyleri hissetmek, hisset, hislerinize güvenmek e, sizi güçlendirecek ve ruhsal olarak da mental olarak da yükseltecek gibi duruyor. Güzel günler başlıyor demiştik. Allah'ın izniyle güçlenme ve e, o yükseliş sizin için burada da çıktı sevgili ikizler. Kimseden bir şey beklemeyin. E, tırnağı olan başını kaşısın misali. Hakikaten e, Ekim ayında özellikle hiç kimseden hiçbir şey beklemeyin. E, kendi işinizi kendiniz halletmeye çalışın. Ve hatta bazı konularda en yakınlarınıza bile güvenmeyin. E, hani enerjisel anlamda söylüyorum bunu, nazar anlamında söylüyorum. Hiç e, kimseden bir şey beklemeden, belki de planlarınızdan, projelerinizden kimseye bahsetmeden ilerleyin. Parasal kaygılar da Allah'ın izniyle yine son buluyor Ekim ayı ile birlikte. E, korkular, kaygılar varsa parayla ilgili nasıl yapacağım, nasıl halledeceğim dediğiniz durumlar varsa bunların da yine e, üstesinden geliyor gibi görünüyorsunuz sevgili ikizler. Efendim şimdilik benden bu kadar. Beni izleyip dinleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Dilerim ki iyi bir rehberlik sunabilmişimdir. Ee, bir sürçülisan ettiysem ki eminim etmişimdir. Yine her birinizin affına sığınarak sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videoda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın.